Evet arkadaşlar, bu bölümde Flex kullanarak bir web sitesi oluşturacağız. Şimdi bu tarz bir web sitesini biz daha önce yapmıştık. Ne kadar zorlandığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu linkleri yan yana getirmek, şu e, sola yaslamayı, işte float left'tir falan, bu tarz şeylerle bayağı bir uğraşmıştık. Şimdi biz bunları, bakın şu link yapısını ve şu bölümü flex ile yapacağız arkadaşlar. E, zaten biliyorsunuz artık flex row'la bu şekilde direkt e, hizalamayı sağlıyor. Şurası içinde de flex yüzde otuz diyeceğim. Burası için de flex yüzde yetmiş diyeceğim. Ve otomatik olarak bu bölümleri ayırmış olacağım arkadaşlar. Bir de bu web sitesi yapımını e, flex ile deneyelim. Bakalım hangisi daha kolay. E, siz karar verin. Evet, e, bir sonraki dersimizde projeyi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. İlk olarak şu kısımdan başlayacağım. Kolaydan zora doğru gideceğiz. İlk başta navigation bar bölümünü şu kısımdan başlayıp daha sonra şu navigation bar'ı yapacağım. Ve daha sonra aşağıya doğru ilerlemiş olacağız.